Allah bazen geciktirir ama hiçbir zaman unutmaz. İnsan sabırsız bir varlıktır. Hemen olsun ister. Anında sonuç görmek ister. Dualarının hemen kabul edilmesini, kalbinin hemen ferahlamasını, yolların anında açılmasını arzular. Ama Allah'ın düzeni bizimkinden farklıdır. Biz acele ederiz. Allah ise en doğru zamanı seçer. Çünkü O bilir. Biz bilemeyiz. O görür. Biz göremeyiz. O korur. Biz fark etmeyiz. Belki şu anda hayatında eksik gördüğün şeyler aslında ileride senin iyiliğine olacak. Belki bugün üzülüyorsun ama yarın şükredeceksin. Çünkü Allah'ın kaderi daima kulunun hayrınadır. Biz bazen bunu hemen anlayamasak da zaman geçtikçe hikmetler bir bir ortaya çıkar. Dua edersin, olmaz. Bir daha edersin, yine olmaz. Sonra dersin ki, beni Allah duymuyor mu? Oysa seni duyan, seni sana senden iyi bilen Rabbin, duanı en güzel şekilde saklıyordur. Belki seni bir beladan koruyordur. Belki yıllar sonra karşına çıkacak bir güzellik için hazırlıyordur. Sabır, Allah'a güvenmenin adıdır. Ve Allah'a güvenen hiçbir zaman kaybetmez. Gecikmeler seni yıldırmasın. Çünkü Allah geciktirir ama asla unutmaz. Allah yolundayım. Sen de bu yolda benimle olmak istiyorsan abone olmayı unutma.